Selam, hoş geldiniz. Bugün sizlerle hızlı bir okuma yapacağız. İki deste kullanacağım ama kolektife bir açılım olacak. Desteği önceden seçtim biliyorsunuz. Tek elle çalışmak zor olduğu için. Öncesinde hazırladım, karıştırdım. Yine gerekirse destelerden destek alacağız. Laro tarot destemi ve Klasik Gold tarot destemi kullanacağım. Sorumuz şu. Aklınızdaki insan aslında size karşı ne hissediyor? Siz onun size karşı ne hissettiğini düşünüyorsunuz. Yani bir nevi ayna açılımı yapacağız ama çok hızlı bir açılım olacak arkadaşlar. Burada bu tarafa aklınızdaki insanın sizin hakkında düşüncelerini, bu tarafa da onun sizin hakkınızda düşündüklerini açacağım. Önce sizin düşüncelerinize bakacağız. Sonrasında da gerçeklere bakacağız. Yani siz nasıl zannediyorsunuz, aslında nasıl, bunlara bakıyor olacağız. Ben hemen kartlarımı oluşturmaya başlıyorum. Devam ediyoruz. Kartları görüyorsunuz <laughs> esasında. Ama bakalım bütün olarak nasıl olacak. Aa, buraya iki tane gelmiş. Şöyle yapalım. Evet, bu kısımla başlayalım. Aklınızdaki insanın sizinle alakalı ne düşündüğünü düşünüyorsunuz. Öncelikle şunu söyleyebilirim. Ortada belki yasak bir ilişki olduğunu, iki kişiyi dengede tutmaya çalıştığını, siz ve bir başka kişiyi dengede tutmaya çalıştığını, size karşı tutkularının olduğunu, cinsel çekiminin olduğunu düşünüyor olabilirsiniz. Ve sanki sizi bir şekilde idare ediyor. Yani beni idare ediyor, bana çok da samimi yaklaşmıyor dediğiniz bir durum var gibi gözüküyor. Ancak merkezde İmparatoriçe ve Azize kartı ile beraber şunu da düşünüyorsunuz. Aslında bana değer veriyor. Benim özel ve önemli biri olduğumu düşünüyor. Benim sezgilerimin kuvvetli olduğunun, bolluk ve bereket enerjisi içerisinde olduğumun farkında. Bu kıymeti bana veriyor. Aslında bunun belki hissettirmese de ben bunun bilincindeyim dediğiniz bir durumunuz var. Ama şöyle bir durum var ki sizi yaralayacak, sizi yargılayacak durumlar içerisinde olduğunuzu veya sizin onu yargıladığınızı düşündüğünüzü ve birbirinizin arasında sanki bir takım zıtlaşmalar, sert sözler sarf edilmiş gibi gözüküyor. Ve belki de bu durumdan dolayı artık size karşı pasif bir dönemde olduğunu, artık size karşı eylemsiz bir dönemde olduğunu, küskün olduğunu düşündüğünüzü görüyoruz.
Peki size karşı gerçekte düşündükleri ve hissettikleri neler? Buna baktığımız zaman bakın burada ruh, bilge ve bilgelik kartı birlikte geldi. Ama aşağıya gelen kartlar biraz sıkıntılı. Şimdi bunu nasıl yorumlayacağız? Şöyle söyleyeyim. Özellikle bu kişi sizi ruhsal anlamda çok derinden hissediyor. Aranızda ruhsal bir bağlantı olduğunu düşünüyor. Ve bir şekilde belki de sizi unutmaya çalışsa da unutamıyor olabilir. Ruhuna ağırlık yaptığınızı düşünüyor arkadaşlar. Yani öyle bir bağlantınız var ki bu kişiyle aranızda. Artık ruhuma ağırlık yapıyor, onu atmak istiyorum, ondan kurtulmak istiyorum dediği bir durumunuz var. Kılıç üçlüsüyle beraber aslında kılıç üçlüsü ve kılıç yedilisinin beraber gelmesiyle beraber burada sanki üçüncü kişilerin çok fazla müdahalesinin olduğu bir ilişki tipi görüyoruz. Karşı taraftan veya sizden yana üçüncü kişilerin dahli olabilir. Ama bu durumu bilgelikle yönetmeye çalışsa da, bu durumun üstesinden gelmeye çalışsa da aslında kalbinin çok kırık olduğunu söyleyebilirim. Belki de bazı incitici sözler söylendi. Üçlü bir durum yoksa şayet, ama kalbinin çok kırık olduğunu, belki de bunu size yansıtmadığını, bu konuda çok bilgece yaklaştığını görüyoruz. Yine burada kılıç yedilisiyle beraber. Yine belki de sizin hayatınızda bir başkası olduğunu düşünüyorsa veya sizin hayatınızda bir başkası varsa bu durumu da bilgelikle yönetmeye çalışıyor. Ancak size bir takım yalanlar söylediğini görüyoruz burada. Nedir? Size kendini daha olgun, daha bilge, daha nasıl anlatayım, olaylara daha soğukkanlı yaklaşan biriymiş gibi gösterirken aslında çok daha yaralı, çok daha depresif, çok daha artık sorumlulukların altında, yüklerin altında kalmış, bitik bir vaziyette olduğunu söyleyebilirim. Ve burada da bazı entrikalı durumlarla sanki size çok neşeliymiş gibi, çok eğleniyormuş gibi, çok mutluymuş gibi yansıtıyor olabilir. Evet, bu açılım böyleydi. Şimdi de birkaç soru soracağım. Olası geleceğinizle alakalı. Aklınızdaki kişinin düşünceleri, eylemleri, buna dair birkaç kart çekeceğim. Hemen <clears throat> desteğimi getireyim. Bakalım. Başarı, kutsal kadın ve yükselme. Evet, eylem sorduk aslında. Şöyle söyleyebilirim. Bu kişi sizinle sanki arkadaşlar ciddi bir beraberlik düşünüyor. Uzun vadeli bir şeyler düşünüyor. Hatta evlenilebilecek bir insan olarak düşünüyor olabilir. Dolayısıyla bu konuda öncelikle size daha çok kıymet vermek, değer vermek, size bu değeri hissettirmek adına gözünüzde biraz daha başarılı bir konuma gelmek, biraz daha yükselmek, biraz daha iyi bir konuma gelmekle alakalı bir gayesi var.
Bu nedenle bu durumu askıya alacak. Size karşı eylemleri biraz askıya alabilir. Tam net bir duruş sergilemeyebilir. Çünkü sanki aranızda bazı kırıcı, yıkıcı durumlar yaşanmış. Belki de sizin gözünüzdeki değeri artık bu kişinin düşmüş. Ve siz burada yükselmişsiniz. Siz burada kendi değerinizi bozmamışsınız. Dolayısıyla size gerçekten çok kıymet verdiği konusundaki düşünceleriniz aslında gerçeği yansıtıyor. Zamanla bu kıymet ve değer daha da artacak. Sizin gözünüzdeki değeriniz, onun gözündeki değeriniz artacak, yükselecek ve o da aslında ikinci bir şans isteyecek. Kendi değerini yükselterek sizden ikinci bir şans isteyecek olarak görüyorum ama biraz uzun vadede ve çünkü burada basit şeyler düşünmüyor bu kişi size karşı. Bakın burada iki tane arkana kartı geldi. Büyük arkana, aynı zamanda burada bir saraylı kartımız geldi. Ve çok güzel Laro Tarot'tan da çok güzel kartlarımız geldi. Yine vade olarak bakacak olursak şöyle 10 ve 29, ayın 10'u, 29'u, 10. ayın 29'u gibi vadeler verebiliriz. Burada yine bu Kova burcu zamanı Ocak ve Şubat ayı temsilidir. Bu tarihlerde belki bir şeyler netleşecek olabilir aranızda. Ama çok yakın vadelerde görmüyorum. Yine de 10 gün ve 29 gün veya ayın 29'u önümüzdeki günlerde bu tarz gelişmeler olabilir ama bu kişi aslında size gerçekten çok daha ciddi adımlarla, bakın buradaki ruhsal bağlantıyı artık taşıyamayan ve artık mutluymuş gibi davranamayan, aradaki üçüncü kişilerle mutluymuş gibi davranamayan bir kişiden bahsediyoruz. Durumu bugüne kadar bilgelikle yönetmiş olabilir. Ancak artık kaldıramadığını söyleyebilirim. Evet, bu açılım böyleydi. Umarım uyumlananlar olmuştur. Abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.